Fatih, peki iddiamız neydi?
İddiamız abi kafasına dokunabilene ne isterse vereceğim.
Ne isterse değil. Bir tane bir iddia koyalım ortaya.
Oğlak vereceğim abi.
Adı belli olsun. Oğlak mı?
Evet, oğlak vereceğim. Kafasına dokunsun, tamam.
İçerisi rahat değil mi şu an?
Rahat abi, gelin. Gelin abi.
Fatih, sen sevebiliyorsun şu an gayet.
Ben seviyorum abi.
Darbenin ağzı kana değmiş bir köpek. İskender'in huyu var. O köpek ansızın tam tutuyorum dersin, kafasına kolunu değersin ama bir anda şey yaparsın.
Ya adam kendine güveniyor ya, boş ver ya.
Ha köpek, malın sahibi burada.
Kendine güvenen adama hiç gerek.
Ben bir şey diyemem.
Kendine güveniyor abi, ben ona bir şey diyemem şimdi.
Ben kendime güveniyorum ya.
Malın sahibi burada.
Sadece şu an suya ihtiyacım var.
Seni yaralasa da ben karışmam.
Hadi çıkalım dışarı. Hayır, hayır, hayır. Au. Hadi gidelim, gel. Darbeciğim. Hadi gidelim. Gidelim oğlum. Hadi gidelim. Yakaladım seni. Hayır, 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 hayır.